Anneciğim bunlar ne?
Kostümlerim. Ay, daha yedi tane var içeride Neşe. Hadi, hadi Neşe yardım et de çıkaralım ya.
Tamam, ne yapacağız bunları? Depoya mı koyacağız?
Yo, otele.
Ne oteli ya?
Ay Neşe, gitti güzelim evim, gitti. Toparlanması çok uzun zaman alacak. Badana olacak, boya olacak, temizlik olacak. Bu sırada ne yapacağım ben? Tabii ki otele gideceğim.
Olur mu öyle şey anneciğim benim? Tabii ki bizde kalacaksın.
Aa yok yok, vallahi de billahi de gelmem. Hiç ısrar etme. Kocan da, çocukların da. Kocanın sülalesi ayrı. Ay deliririm ben orada. İstemem.
Hiçbir şeycik olmaz.
Aa olur olur. Ben o hayatı sevseydim kocamdan ayrılmazdım kızım. Bir tane çocuk yerine sekiz çocuk yapardım. Yok yok istemem ben. Kalabalık aile istemiyorum.
Ben çok seviyorum kalabalık aile. İnan bana anne, çok güzel bir şey.
Eminim öyledir.
Gerçekten öyle bak. Gerçekten öyle. Hadi inat etme ne olur anne.
Yok kızım, yok kalamam sen de vallahi kalamam. Bir sürü otel biliyorum ben. Birinden birini tercih edeceğim.
Tamam anne, ben o zaman her ihtimale karşı bizim evin yedek anahtarını sana veriyorum. Fikrini değiştirirsen.
Verme kızım, verme. Hiç değiştiremem fikrimi. Ben ne dedim sana? Otel dedim mi? Dedim. Bitti. Hadi yardım et çabuk çabuk. Sema nerede? Ah Sema neredesin? Dikilip durma orada. Hadi yardım et bakayım. Hadi gidiyoruz.
Tamam hadi alıyorum içeridekileri.
Hadi gidiyoruz. Hadi şoför bey gel.